Gerçekte böyle bir olgu var mı? Varsa hangi boyutlarda söz konusu? Risk dediğimiz zaman muhtemel seçenekler eğer bir olayla alakalı sıralanacak ve bunlar içerisinde olması muhtemel bizim aklımızdan geçen şöyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir. Ve özellikle risk daha ziyade menfi olanlarla ilgili, yani kötü olacak, kötü olması muhtemel seçenekler. Şöyle olduğu takdirde kötü olur, böyle olduğu takdirde kötü olur. Hayatta böyle açılan çok çeşitli kötü seçenekler ve ihtimaller söz konusudur. Kul bunları aklından geçirdiğinde bunlar düşünce dünyasında yer tutmaya başladığında zamanla bakmışsın iyice bir bunların tedirginliği ve korkusu altında da yaşayabilir. Tabi bir başka faktör var ki o da bunları kulun aleyhinde sürekli teşvik eden, Cenab-ı Hak dedi ki اَشَّيْطَانُ يَعِدُكُمُ الْفَقْرَ وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ. Mesela fakirlik bir risk, fakir düşmek, varlığını kaybetmek, insanlara muhtaç hale gelmek hemen hemen her insanın hesaplayabildiği bir risk ve Cenab-ı Hak şeytanın bu riski kulun düşünce dünyasında sürekli parlattığını, onu bu risk ile hatta tehdit ettiğini söyledi. اَشَّيْطَانُ يَعِدُكُمُ الْفَقْرَ. Şeytan sizi fakirlikle tehdit eder. Fakir düşersin. Ne yapmak gerek peki fakir olmamak için? O zaman اَشَّيْطَانُ يَعِدُكُمُ الْفَقْرَ, bununla korkutan şeytan وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ, size fahşayı yani Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı şeyleri yapmayı emreder. O der ki bu işin raconu bu. Böyle yapmazsan kaybedersin. Kaybedince de bir zaman sonra insanlara muhtaç hale gelirsin. Eğer kendini korumak, varlığını korumak, malını korumak, saygınlığını korumak istiyorsan, ona buna el avuç açmak istemiyorsan bu dünya böyle. O zaman şöyle yapmalısın, işte faizle iştigal etmelisin, şunu yapmalısın, bunu yapmalısın diye Cenab-ı Hakk'ın haram kıldığı ve Allah Azze ve Celle'nin kabul edilemez bulduğu, kulun hayatında ona nehyettiği diyelim, yasakladığı şeylere bununla ön açmaya çalışır. Der ki bak öyle yapıyorsun, bundan sakınıyorsun, ondan sakınıyorsun, ondan sonra başına geleceği ben sana söyleyeyim. O tehdit ettiği ihtimaldir henüz. Vaka şu an için kulun durumu öyle değil, hayatı normal ilerliyor ama böyle bir risk yok mu dediğimiz zaman. Dolayısıyla gelen günlerde, ilerleyen günlerde muhtemel seçeneklerden kötü olanlar, tehlikeli olanlar, sıkıntılı olanlar, canımızı yakacak cinsten olanlar, bunların hepsinin ihtimali birer risk olarak önümüzde duruyor. Seküler